Şimdi arkadaşlar klinikteydim. Tesettürlü ablamız hassasiyetinden dolayı yüzünü çekemiyorum. Kardeşimiz de onun kızı. Kedi sahiplenmek istediler. Sempati Veteriner Kliniği hekimi Mehmet hocamız, Mehmet Tün hocamız sağ olsun bu çocuğumuza yuva oldu bu ablamız. Ben şimdi şu şapşik çocuğumuzu bu ablamıza sahiplendiriyorum. Hepinizin huzurunda da Allah katında da günahını, vebalini ablamızın boynuna vermişim. Ablamız ona evladı gibi bakacak. Eve gittiğinde bize videosunu atacak. Şimdi çocuğumuzun iç dış parazitini yapmıştık. Karma aşısını da yapmıştık. Ablamıza veriyoruz. Yeni yuvasına gidiyor. Bu çocuğun tedavisinde destek olan herkesin hayrını Yüce Allah kabul etsin. Hadi git.
Merhaba, biz Abdurrahman Arat Bey'den az önce bir kedi sahiplendik. Ama çoğu kişide yanlış bir bilinç var. Biz çocuklarımıza bir oyuncak değil, onlara bir kardeş sahiplendik. Lütfen herkes aynı bilinçte olsun, aynı bilinçte yaklaşsın kedilere. Çünkü onlar da bizden birisi. Hz. Muhammed hadisi şerifinde söylediği gibi onlar bizden birisi, biz onlara bizden birisiymiş gibi davranmak zorundayız. İyi günler.